Kişisel gelişimle maddi sorunlar ortadan kaldırılabilir mi? Olumlama ve ritüeller yapmak ne işe yarıyor? Kıtlık bilinci nasıl ortadan kaldırılır? Atalardan gelen olumsuz etkiler nasıl düzeltilebilir? Kişisel gelişim uzmanı NLP eğitmeni Sema Su Ekizoğlu Nilüfer zamanında anlatıyor. Şimdi.
Evet efendim, Sema Su Ekizoğlu stüdyomuzda, kişisel gelişim uzmanı, aynı zamanda da NLP eğitmeni. Sık sık da programımızda konuk ediyoruz. Çok güzel konu başlıklarıyla birlikte. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba. Merhaba tekrar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, yeni partnerim <laughs> İhsan
<laughs> Evet,
Evet, kuliste
Hocam.
tanıştık Sema Hanım'la.
görüştük biraz. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bugün şöyle biraz parayı konuşalım mı? Çünkü pandemiden sonra dünya ekonomisi maalesef çok da iyiye gitmedi. İnşallah toparlanır ama biz hiç karartmayalım enseyi ve kişisel gelişim bize para algısı için, maddi kaynaklarımızı çoğaltmak için de bir takım olumlu şeyler sunar mı?
Tabii bu bir algı meselesi. Paraya yüklediğimiz anlam, o neyse ona göre içeride bir duygu sistemini başlatıyoruz. Aslında para dediğimiz kavram, şöyle bakarsak hiçbirimiz paranın peşinde değiliz aslında.
Hı hı.
Paranın bize sağladığı imkanlar bizim için önemli. Mesela para dediğim zaman İhsan Bey ne geliyor ilk aklınıza?
Çok katılıyorum söylediğinize. Hep düşündüğüm bir şeydir. Yani çok soyut, anlamsız bir şey aslında. Yani banka üzerinden hele hele artık önceden kağıttı para.
Tabii.
Şimdi bir dakika içinde bana şu kadar gönder diyor.
Dijital, aynen.
Gönderiyorsunuz. Ne gitti, nereye gitti? Ortada para yok. Bir şey.
Para yok, gözle görülür, doğru.
Yani tuhaf bir şey aslında, dediğiniz gibi elde edebileceğiniz imkanlar tamamen.
Yani burada biz ilk önce soruyoruz. Para olduğu zaman nasıl hissediyorsun? Para olmadığı zaman nasıl hissediyorsun? Bunun altındaki en belirgin yanıt güç oluyor. Kendimi güçlü hissediyorum, güvende hissediyorum.
Hı hı. Tabii.
İşte geleceğim için kendimi daha rahat hissediyorum. Bunlar olmadığı zaman da içeride bir güven problemi başlıyor.
Tabii kaygı başlıyor kişinin.
Evet, o yüzden para kavramına baktığımız zaman oraya yüklediğimiz anlama bakmamız gerekiyor. Ve bu işte bu üçüncü yayınımız, 3 haftadır konuşuyoruz ve duyguları böyle aslında seyircilerimiz takip ederlerse birbirini tamamlayan bir piramidin basamakları olarak anlatıyoruz. İlk hafta güveni konuşmuştuk, baba konusunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta anne konusuyla değer konusu, bu hafta da bolluk konusu. Yani paranın bize sağladığı o rahatlık, keyif alanını kişi iyileştirdiğinde dönüştürebiliyor. Kişisel gelişimde parayla ilgili şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer bilincinizde paranın yetersizliği ile ilgili bir korku var ise onu dönüp iyileştirebiliyoruz.
Hı hı.
Mesela çok güzel yöntemler var, bahsediyoruz. Özellikle NLP'nin ya da diğer bilinçaltı ya da bilinç dışı dediğimiz algılarla. Mesela ben kendimle ilgili deneyimden bahsetmek isterim.
Tabii.
Mesela kendimle ilgili para konusunu çalışırken Bilinç altında her şey bir görüntüyle ve duyguyla eşleşiyor. Ben bu çalışmayı yaptığımda kendim böyle birden ikiz çocukları olan bir anne olarak gördüm. Bir kız çocuğum vardı, bir de oğlum vardı. Kız çocuğu çok şen şakrak, böyle pembeler, prensesler gibi giyinmiş, ortalıkta şımarık şımarık dolaşan rahat bir kız. Erkek çocuğu da böyle, hiç unutmuyorum o görüntüyü, masanın altına saklanmış, böyle üstü başı yırtılmış, kötü bir durumda bir erkek çocuğu. Sonra kızın adının sevgi, erkek çocuğumun adının da para olduğunu gösterdi bilinçaltı bana. Ben bununla karşılaştığımda o kadar üzüldüm ki, dedim ben nasıl sevmem, yani onu ihmal etmişim şeklinde bir bilinçle o erkek çocuğunu oradan dönüştürmek ve iyileştirmekle ilgili bilinç altında ya da dışındaki o para algısı bulunup dönüştürüldüğünde süreç değişiyor.
Hı hı.
Ama tabii şimdi birisi bana bunu anlatsaydı, dese ki işte parayı da çocuğun gibi düşün, onu da sev. Bunu bilinçli zihnimizle yapmamız zor. Ama işte bu çalışmalarla içeri girdiğinizde paranın algısı ne sizde? Bolluk kavramı ne? Bunun karşılığını bulup içeride bilinçaltının bir çalışma dili var. Nasıl İngilizce, Fransızca bir dil, bilinçaltının da dili var.
Hı hı.
Orada bazı işlemler yaparak orayı iyileştirebiliyoruz. Bu gerçekten hayatımızda hem güven duygusunu geliştiriyor hem de rahatlık sağlıyor.
Evet, bir de bizim ülkemizde paraya yüklenmiş çok kötü anlamlar da var. İşte çok laf yalansız, çok mal haramsız olmaz gibi. İşte parayı sevmek hep kötü algılanır. Elin kiri denir. Hani kirle şey yapılır. Baktığınız zaman çok da olumlu bir şey yok atalardan aktarılan o özlü sözlerde.
Şimdi orada şöyle düşünelim. Niye? Mesela diyor ki bir türlü benim işlerim düzelmiyor, istediğim geliri elde edemiyorum şeklinde geri bildirimler oluyor.
Hı hı.
Bunu örnekleyecek olursak mesela bize akan bir akış var. Çünkü evrendeki her şey bir akış. Paranın da bir akışı var. Ve bunu da böyle sanki borular şeklinde düşünebiliriz. Ve eğer o akışın olduğu boru tıkalıysa, kapalıysa oradan size yeterince bir akış, ne yaparsanız yapın. Hocam çok çalışıyorum, İnanın çabalıyorum ama bir türlü olmuyor. Çünkü o sobanın, borunun içindeki yerler tıkalı. İşte onlar da bu sizin bahsettiğiniz bizim inanç kalıpları dediğimiz.
Hı hı.
Para kazanmak kolay değil, para kötü, bunun gibi atalardan aktarılan ve o alanı tıkayan şeyler var.
O yüzden onları temizlemek, iyileştirmek çok etkili oluyor.
Evet, belli ritüeller mi yapmak gerekiyor? Yani bilinçaltı temizlendi ve orada bitti mi, yoksa bu bolluğun, bereketin sürdürülebilir olması için bir takım da çalışmalara kişi en azından kendi veya sizlerin desteğiyle devam mı ediyor olması gerek?
Şimdi en başta eğer o borular tıkalıysa boruları tıkayan yerleri bulup bir iyileştirmek gerekiyor.
Hı hı.
İşte onlar bizim inanç sistemimiz.
Hı hı.
Ama ondan sonra da evrendeki her şey hareketi seviyor, akışı seviyor. O yüzden bir hareket, yani öyle para oturduğumuz yerden de gelmiyor mutlaka. Onunla ilgili bir adımı atmamız gerekiyor. Evren, sistem bizden onu istiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla siz onunla da eşdeğer hareketlerde, işlerde bulunduğunuzda bu süreç değişiyor. Yalnız burada tabii hani böyle bir iğne olsa yapsak pıt diye her şey düzelse gibi bir sistem maalesef yok.
Hı hı.
Nasıl spor yaparken veya bir diyet yaparken belli bir süre bazı şeylere dikkat ederek süreci yönetmek, yani süreklilik dediğimiz şey var.
Hı hı.
Burada da bu enerjiyi süreklilik içerisinde yönetmek gerekiyor.
Evet, kısa bir araya gitmemiz gerekiyor. Özellikle kıtlık bilincini de biraz sormak istiyorum size dönüşte. Kısacık ara, sonra biz tekrar buradayız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekranını yeni açanlar için konuğumuzu hemen yeniden takdim edeyim. Kişisel gelişim uzmanı, NLP uzmanı Sema Su Ekizoğlu stüdyomuzdaydı. Bolluğu, bereketi, parayı konuşuyorduk. Olumlamaları da sormak istiyorum. Afirmasyon da deniyor galiba. Olumlamaların özellikle bereketle, parayla, bollukla bir alakası var mı, katkısı var mı? Bunu da sormak isterim.
Bu güzel bir konu. Çünkü birçok uzman tarafından olumlama yapalım.
Hı hı.
İşte param bol, param çok ya da ben değerliyim, kendimi seviyorum şeklinde olumlu cümlelerin tekrar edilmesidir olumlama yapmak. Ama burada onun altını biraz doldurmak gerekir. Çünkü bir şeyi konuşurken dille söylemek var, zihinle söylemek var ve aynı zamanda bir de kalpten söylemek var.
Hı hı.
Eğer bu kelimeleri siz kalpten hissederek, titreştirerek söyleyebiliyorsanız bu çok güzel bir etki. Frekans dediğimiz, titreşim dediğimiz alanı açar ve eterik bedeninizi, auranızı, o çekim gücünü yaratır ve siz bolluğu da, sevgiyi de, neşeyi de, eğlenceyi de kendinize çekebiliyorsunuz. Ama buradaki yapılan gizli gölgeli bir yer şu. Söylemeniz gerektiğini bir yerden duymuşsunuz ve tekrar ediyorsunuz.
Hı hı.
Bir bakış açısı da şöyledir. Olumsuz şeyler konuşmaktansa, yani param yok, ay işte bugünü nasıl geçireceğim, neler olacak şeklinde olumsuz cümle kurmaktansa olumluyu söylemek. Yani inanmasanız bile param bol, param bol, kendimi seviyorum, iyiyim. Bunu belki inanmaya inanmaya ama bu biraz zaman alır. Uzun süre tekrar ettiğinizde yine içeriye o bilinçaltı programını onu espriyle de olsa yükleyebiliyorsunuz.
Ama bilinçli yapılırsa çok hızlı güzel etkiler alırsınız.
Evet, bir de parayı verirken de hani acaba gelir mi, param eksildi gibi vermemek de bence bir olumlama gibi. Bu da aslında uygulanılan workshop yapılan hali gibi geliyor bana.
Tabii ki yani burada paraya yüklediğimiz anlam, mesela bu konuşulan bir şeydir. Parayı borç verirken veya birileri için verirken geri alacağım, alacak mıyım acaba?
Hı hı hı.
Veya bir iş yapıyorsunuz, yaptığım bu işten acaba istediğim parayı kazanır mıyım? Veya şu an mesela bir iş hayatındasınız, yaptığınız işin içerisine önceliğinizi parayı koyarsanız, ben bu işten böyle yaparsam şu kadar para kazanırım, bu olur. Eğer önceliğiniz bu oluyorsa olmuyor. Önce onu konuşalım. Çünkü evrende şöyle bir sistem var. Peşinden koştuğunuz şey kaçar.
Evet.
Yani önce işimizi yapacağız. Az evvel arada İhsan Bey'le de konuştuk. Emek burada çok kıymetli. Evet, o emeğimizi oraya koyacağız. Ondan sonra da o akışı bekleyeceğiz. Tabii emeği koyarken de dengeyi korumak gerekiyor. Onu çok fazla önemseyip bir hırsa dönüştürürsek içeride farklı yaralar açıyor.
Güzel iş çıkarmak her zaman, değil mi? Zaten onu duyan, gören, çevreden, kulaktan kulağa her zaman zaten eğer yeterince çalışıyorsanız ya da güzel iş çıkarıyorsanız bu bir şekilde ekonomik olarak da size geri dönüyor yani.
Tabii. Size geri dönecek.
Bu inanın zaten şu son dönemde çok daha etkili hale gelecek. Şu pandemiden bu yana yaşadığımız süreçte artık astrolog arkadaşlarımızdan da yoğun bir şekilde dönüyorsunuz. Duyuyoruz, dünya yoğun bir dönüşüm içerisinde. Şu an 200 yıllık bir kova dönemi başladı ve bu dönemde artık kalpten yapılan birlik ve bütünlük bilinci içerisinde yapılan işler hayat bulacak.
Hı hı.
Yani parayı ilk sıraya koyanlar sistemden elenmeye başlayacak. Bunu da göreceğiz. O yüzden zaten parayla ilgili de bir yoğun süreçten geçiyoruz. Tüm dünya olarak böyle bir yapının içindeyiz.
Evet, o zaman kişisel gelişimde, astrolojide hayatımızda çok daha önemli hale gelecek. Çünkü bunun etkilerini aslında uygulayanlar çok da iyi görüyorlar. Ben hep diyorum yani bu işleri hani denemesi çok zor değil. Deneyin. Çünkü siz deneyerek aslında şu an bize anlatan konumdasınız.
Yani şu an benim yapımda yaşamadığım bir şeyi, duyduğum bir şeyi anlatacak bir insan hiçbir zaman olmadım. Biraz o konuda ne diyeyim sağlam ya da evet biraz prensipli olduğumu söylüyorlar.
Çok prensip sahibisiniz. Aha.
Bu işe gerçekten yarıyor. Ben matematik fen okumuş, matematik yapılı bir sistemden, eğitim sisteminden evet geldiğim için yapılan şeylerin içerisinde de mutlaka matematik, fizik, kimya ve biyoloji.
Hı hı. Pozitif filmlerden geliyorsunuz sonuçta. Hı hı.
Yani bu ne kadar metafizik konular olsa, bilinçaltında konuşuyor olsak Bunun içerisinde size anlatılan, konuşulan şeyin bu dört bilim dalıyla açıklanabiliyor olması benim için yeterli ve tatmin edici oluyor.
Çok kıymetli tabii.
Evet.
Bir de hep diyoruz ya, hayatımızda bir sıkıntı, bir olumsuz giden bir şey varsa biraz köklere de bakmak lazım. Atalara, o geçmiş nesillere bakmak lazım. Galiba aile dizimi de bu işin en önemli yollarından biri. O konuyu da sormak istiyorum. Hakikaten aile dizimi yapılarak atalarımızdan bize aktarılmış o istenmeyen kodlar, istenmeyen tavırlar, istenmeyen algılar düzenlene düzeltilebilir mi?
Burada çok sihirli bir alan çalışıyor. Önce atalar, yani işte geçtiğimiz iki programdır anne dedik, baba dedik. Bu haftada atalar diyoruz. Çünkü biz gerçekten 7 nesil birbirimize birebir aynı bağlıyız. Ve bu çok daha uzun bir sürece kadar da, yani 30 nesle kadar da etkileşim alabiliyoruz. Özellikle bizler yakın geçmişte henüz 100 yıl öncesinde bir savaştan çıkmış bir toplumuz. Yani dedelerimiz, ninelerimiz bir kıtlık gördüler. Bir savaş gördüler ve dolayısıyla o kıtlık bilinci dediğimiz bilinç orada onların DNA'larında var ve biz de hemen onlardan sonraki jenerasyon olduğumuz için bizim DNA'mızda da var. Bizden sonraki nesillere bu değişerek aktarılacaktır ama bizim burada işte o kıtlık bilincini, o yetersizlik hissini iyileştirmek önemli hale geliyor.
Hı hı.
Ve burada aile dizimi çalışmalarında da şöyle bir alan açılır. Küçük bir drama gibi düşünebilirsiniz bunu. Mesela örnek veriyorum, Nilüfer'in aile dizimini açıyoruz, yapıyoruz çalışmasını.
Hı hı.
Nilüfer gelir, Nilüfer'in annesi, babası, işte Nilüfer'in para algısı ya da ilişki algısı. Onları böyle sembolize eden kişiler gelir alana. Ve orada bizim morfogenetik dediğimiz muhteşem güzel bir alan açılıyor. Ve o alanda da sizin adınıza sizdeki para duygusu konuşmaya başlıyor. Sizdeki ilişki duygusu dile geliyor. İşte ben evet Nilüfer'e gitmek istiyorum ama Nilüfer'in önünde işte babası var, o bana karanlık geliyor, onun iyileşmesi gerekiyor. Bu şekilde ipuçlarını elde ederek orada profesyonel bir yaklaşımla oradaki duygusal yükleri azaltıyoruz.
Hı hı.
Çünkü evrendeki her şey bir akış, bir aktarımla geçiyor. Oradaki karanlık duyguyu dönüştürdüğümüzde Nilüfer orada ah rahatladım diyor. Para diyor ki aa, ya da ilişki çalıştığınız konu. Aa ben artık Nilüfer'e gidebilirim, Nilüfer'in yanında olabilirim diyor. Oradaki enerji bağı düğümü çözülüyor.
Hı hı.
Ama burada şöyle bir şey söylemek doğru olur. Hiçbir zaman bir çalışmadan %100 verim sağlayacağını beklememiz yanlış bir yaklaşım olur.
Hı hı.
Çünkü geçtiğimiz yayınlarda da konuştuk. Eğer bir kişi kendini iyileştirmek istiyorsa Birinci alanı düşünce alanı. Mevcut zihin yapısını iyileştirmesi, öğrenmesi gereken şeyler var, onları öğrenecek. Sonra bu dediğimiz duyguları iyileştirme, işte aile dizimi veya bilinçaltı, NLP çalışmaları burada devreye giriyor. Üçüncü alanda da yine o ruhsal, manevi alandaki iyileşmeyi, yani her alandaki, her konudaki iyileşmeyi bu üç alanı da iyileştirerek çözebiliriz.
Hı hı. İçine katarak yapmak gerekiyor. Evet. Çok kişi vardır ki siz de duyarsınız. Bazen kendiniz için söylersiniz. Hak ettiğimi alamıyorum. Çalışıyorum, çabalıyorum, olmam gereken yerlerde olmaya çalışıyorum ama bir türlü hak ettiğimi alamıyorum. Bu da dönüştürüp iyileştirilebilir bir duygu mu?
Tabii ki bu gibi durumlarda da yani haksızlık, bana haksızlık yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bu hak ettiğini almanın ötesinde ilişkilerde bile çok karşımıza çıkıyor. Herkes bir haklı olmanın peşinde.
Tabii.
Bir tartışma oluyor ama ben haklıyım. Sonra biz soruyoruz, haklı mı olmak istiyorsun, mutlu mu olmak istiyorsun? Çünkü bazen bu haklılığın peşinde koşarken kendimizi fazlaca mutsuz edebiliyoruz. Sizin sorduğunuz yerde de eğer içeride kişi geçmişte takdir, onay, beğeni alamadıysa, oraları eksikse bir türlü doymuyor ve o duygusal açlık dediğimiz etkiyi taşıyor.
Hı hı.
Ne kadar olursa olsun, yani dilediği parayı kazanabilir, çok parayı kazanabilir ama hala içerideki o açlığı daha fazlasını istiyor, doyurmuyor onu ve hep bir eksiklik yaşar.
Hı hı.
Bu iyileştirilebilir bir yön. Yine kullandığımız o tekniklerle bunun nereden kaynaklandığını kişinin önce görmesini sağlıyoruz, fark etmesini. Ondan sonra kişi bazen şöyle oluyor. Aa diyor, ben hiç böyle düşünmemiştim. Ben çok zenginmişim diye çıkıp gelebiliyor. O ilk adımda bile, yani zihinsel sürecini çalıştığımız, işte o bardağın boş dolu yeriyle dolu yerini geçen hafta konuşmuştuk. Onu fark ettiği anda orada çözülebiliyor.
Evet, biraz önce kıtlık bilincini konuştuk ama bunun bir tam ters tarafı da var. Çok fazla alışveriş yapanlar. Bu da bir sorun mu kişisel gelişim açısından? Neden kişi bu eğilime yöneliyor? Hiç ihtiyacı yok ve kendini de alıkoyamıyor bundan.
Evet. Ya maalesef bu fazla alışveriş yapmak yine içeride bir duygusu var, onu tatmin etmeye çalışıyor.
Hı hı.
İşte farklı ayakkabı, farklı kıyafetler veya işte teknolojiye bağımlılık olabilir. Onu aldığı zaman, kullandığı zaman hissettiği bir duygu var. Bu da içeride bizim yeterlilik yerimize, onu aldığı zaman iyi hissediyor kendisini.
Hı hı.
Neye bağlıyor acaba, değil mi? Onu iyi hissetme duygusunu onunla.
Tabii ki mesela sigara da öyledir.
Hı hı.
Kişi sigarayı kullanırken bile onun altında bir duygu var. O duyguyla sigarayı eşleştirir ve onu o yüzden kullanır.
Evet tabii, inşallah buradan sigara içen herkes bıraksın. Bunu da hem kurallar gereği hem de insan, hiç içmemiş bir insan olarak sizlere söylüyorum. İnşallah herkes de bundan bir şekilde kurtulur. Bunun da bir yöntemi var mı kişisel gelişimle?
Geçen hafta konuşmuştuk. Mesela diyet yaparken kullandığımız yöntemlerden birisi işte poğaçayı brokoliye çevirdiğimiz zaman bilinçaltında kişi poğaçaya yaklaşmak istemiyordu.
Hı hı.
Yine aynı şekilde sigaraya bu yaklaşımla bir yükleme yapılıp
Sevmediği ve irite olduğu bir şeyle onu birleştiriyorsunuz.
birleştirdiğimiz zaman kişi artık sigaradan istese de gitmiyor eli.
Hı hı.
Bu tabii buna bakarken altta başka dinamikler de çıkıp gelebiliyor. Ve en başta da kişinin onu bırakmaya kararlı olması gerekiyor.
Evet.
Eğer istemiyorsa mesela şöyle bir durum olabiliyor. Arıyorlar. Ana sigarayı bıraktırabilir misiniz?
Hı hı.
Ben hemen hayır diyorum. Çünkü sorumluluğu bana veriyor orada.
Hı hı.
Siz bana sigarayı bıraktırabilir misiniz?
Hı hı.
Böyle kişiler daha henüz hazır değil demektir. Ama kişi gelirse ya ben gerçekten sigarayı bırakmak istiyorum. Şunları şunları denedim olmadı ama bunu bırakmaya kararlıyım dediği zaman o zaman biz yardımcı
Siz de bana yardımcı olur musunuz?
Yani ikna edilme ihtiyacı.
olabiliriz.
Yani beni ikna edin diyor size aslında.
Evet.
Yanlış bir tutum. Neden ben sizi sigarayı bırakmaya ikna edeyim?
Tabii. Bu sizin alanınıza döndüğümde hani
Önce bizde de var.
Evet.
burun ameliyatı olmak hem istiyorum hem istemiyorum, siz beni ikna edin dediğinizde bu çok...
Bizde de var. Evet. Onları geri çeviriyoruz. Aynı şekilde Sema Hanım.
Evet.
Aynı yok diyoruz. Yani önce bir karar verin. Ben burun ameliyatına kararlıyım yani. Geldim buyurun. Evet.
Hı hı.
Konuşalım ya da emin değilim olsam mı olmasam mı, o zaman bizden ikna beklemeyin diyoruz yani.
Sizin alanınız da çok ilginç ve güzel bir bölüm. Burada bir takım şeyler, deneyimler, değişik deneyimler.
Evet, sanırım diğer bölümlerde de ortak bazı şeylerden de konuşacağız değil mi? Evet.
Konuşacağız, konuşacağız.
Evet.
Haftaya güzel konular
<laughs>
<laughs> Evet, peki parayı konuştuk işte.
var. <laughs>
Peki bu konuda en en önemli maddeleri sayacak olursak nelere dikkat etmemiz lazım para konusunda? Tabii ki sizin alanınızla alakalı olarak soruyorum.
Birincisi para hakkında olumsuz konuşmayı bırakmak gerekiyor en başta. Çünkü evrende hiçbir şey yok olmuyor. Ağzımızdan çıkan şey bir bumerang etkisi gibi dönüp dolaşıp bize geliyor. O yüzden bu sadece para konusunda da değil. Her şeyde konuştuğumuz şeye dikkat etmek. Para yok, para kazanmak zor. Ortalık, piyasalar çok kötü. Her şey kötüye gidiyor. Bakın burada birazcık mantığımızı kullanırsak eğer bunu konuşmak mevcut durumu değiştirmiyor.
Aksine daha içinde bulunduğumuz o durumu kötüleştiriyor. O zaman en başta bu kötüleştiren durumu iyileştirmek gerekir. Siz de bir tıp hekim olarak nedir? Önce sorunu kesmek gerekir.
Tabii.
Sonra da içeride olumluya odaklanmak çok işe yarıyor. Aynı zamanda da bunun gibi bilinç altında, yani burası önemli, biraz anlatmakta zorlanıyoruz ama sizin paraya yüklediğiniz algı içeride ne? Biraz kendimizi bilelim. Az evvel yine İhsan Bey'le aradayken konuştuk. Kişisel gelişimcilerin yaptığı şey şu. Burada elinizde bir telefon olduğunu düşünün.
Hı hı.
Ve o telefon aslında elinizde görüntülü konuşmanıza, hesap makinesini, interneti, her şeyi kullanmanıza müsait bir cihaz varken siz gidiyorsunuz diğer kameramandan benim görüntülü olarak işte fotoğraflarımı alır mısınız, bunu yapar mısınız diye başkasından bu talep bulunuyorsunuz.
Yardımcı olun.
Ama bizim yaptığımız şey şu, kişisel gelişimcilerin size o cep telefonunu kullanmayı öğretmek.
Hı hı.
Bak diyoruz, burada buraya bastığın zaman görüntülü konuşabiliyorsun, buradan hesap numarasını, işte buradan bilinçaltındaki kayıtları görebiliyorsun. İşte o az evvel benim o para örneğinde verdiğim sevgi çocukların isimleri örneğine bakarsak onu ben düşünsem düşünsem bulamam.
Hı hı.
Ama bilinçaltına işte o düğmelere bulup kendimiz, şu an İhsan Bey de bunu öğrendiğinde yapabilir, siz de yapabilirsiniz.
Evet, evet. Kişinin kendini kullanma kılavuzunu ona hediye, buyurun kendinizi böyle kullanın.
Evet, çok doğru hakikaten.
Değil mi? Ona hediye etmiş oluyorsunuz.
Evet, evet, yaptığımız şey sadece bu ve bence de bütün insanlar bunu hak ediyor.
Hı hı.
Yani elimizdeki imkanları kullanmayabilmek. Sonra gittiniz, bilinçaltında buldunuz o görüntüleri, anlamları. Onlara ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı da öğrenebiliyorsunuz. Tıpkı cep telefonunu kullanmayı öğrenmek gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu güzel olmaz mıydı Nilüfer Hanım?
Harika olurdu. <laughs> Gerçekten öyle.
Yani birçok şey.
Balık vermek yerine balık tutmayı öğretmek her zaman en işe yarayan ve sürdürülebilir olan.
Evet.
Peki bolluk ve bereket için bize kendimizin yapabileceği basit bir öneriniz olabilir mi?
Evet, şöyle yapalım, güzel bir çalışma olsun. Bu arada yine Instagram'da kadın atalarla ilgili bir çalışma yaptık. Yine baba çalışması orada var.
Aa, harika.
Dileyen seyircilerimiz oradan, çünkü onlar direkt bizim bolluk kanallarını etkileyen çalışmalar.
Hı hı hı.
Şöyle bir şey yapalım. Duymuşsunuzdur. Para geleceği zaman avuç içi kaşınır diye bir atalarımızdan.
Evet, saçına süründü. <laughs> Hatta gür bir saçınız varsa.
Evet, hatta sağ elin kaşınıyorsa gelecek, sol elin kaşınıyorsa gidecek demektir diye.
Gidecek gibi, evet.
Aslında atalarımız bazı şeyleri biliyorlar. Şimdi bizim avuç içlerimizde çakralarımız var.
Hı hı.
Yani sadece bedendekiler değil, avuç içi çakralarımız da var. Çok basit şöyle bir uygulama yapabilirler. Hafif kendilerinde bilinçaltını da çalıştırmak adına.
Hı hı.
Sağ avucunuzu yukarı doğru açarak gözlerinizi kapatın.
Ve ondan sonra altın sarısı, hatta olabilirse bronz bir ışığın avucunuzun içine doğru akmaya başladığını düşünün, hissedin ya da hayal edin.
Hı hı.
Hepsi de olur. Avuç içinde altın sarısı, bronz renkli bir ışığın oraya akmaya başladığını. Hemen avucunuzun içinde bir titreşim, bir hareketlilik.
Bölüm ısındı. Psikolojik bir... Hocam çok konsantre.
Evet.
Bravo.
Psikolojik değil bu.
<laughs> Bugün bir sürü ameliyat var hocam.
Sistem çalış.
<laughs>
Evet. Ve şimdi oradan o akan sarı ışığın damarlarınıza, bedeninizin içine girmeye başladığını.
Hı hı.
Hatta o akan altın sarısı ışığın altın sıvısına da döndürebilirsiniz. Ve o altın sıvısının damarlarınızın içinde bütün bedeninizi dolaştığını hayal edin, düşünün, imgeleyin. Bunu böyle yaklaşık 2-3 dakika yapın. Bedeninizde titreşim olarak, frekans olarak sistemi bir tık değiştirmiş, dönüştürmüş olacağız. Eğer bunu her sabah yapabilirseniz, çok basit bir uygulama bu.
Hı hı.
Enerji alanınızda, eterik alanınızda yoğun bir değişim hissedersiniz.
Ay ne kadar önemli şeyler. Bunu mesela rutin olarak tekrar mı etmek lazım? Yani ne kadar bu verilen ritüelleri etmek lazım? 21 gün kuralı var mı mesela?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Olumlamalar için de o konuşulur.
Hı hı.
21 gün bizim aslında tıptan da bildiğimiz hücrelerin kendini tamamlama sürecidir.
Rejenerasyon.
Hı hı.
21 günün özel bir etkisi var.
Hı hı.
Yalnız bunu ben kendi yaptığımı kısaca paylaşabilirim.
Tabii ki.
Benim her gün sabah bazı ritüellerim var. Sabah erken kalkmanın sırrını herkesin keşfetmesini öneririm. Harika bir enerji veriyor. Ve sabahları kalktığımız zaman kendimize bir günaydın demek, kendimizle olan, daha henüz tam ayılmadan, belki yataktan bile kalkmadan hücrelerimize, haftaya birazcık hücre hafızasından bahsedeceğim. Hücrelerimizin varlığının farkında olmak. Sonra üzerinde yaşadığımız dünya anayı bir hissetmek. Çünkü dünya anayı çok ihmal ettik.
Doğru.
Üzerinde yaşıyoruz, onun üstünde uyuyoruz, onun havasından, suyundan, ağaçlarından faydalanıyoruz. Onun üstünde barınıyoruz ama dünyayı görmüyoruz.
Hı hı.
Ona dünyaya bir dünya seni görüyorum, varlığının farkındayım demek bile o günün ritüelini değiştirir ve teşekkür etmek.
Hı hı.
Bolluk için eğer hayatınızda bolluk olmasını istiyorsanız bol bol teşekkür edin.
Hı hı. Çok önemli bir şey.
Sabah, gündüz uyandığınızda ve özellikle gece yatarken. Çünkü gece yatarken bilinçaltı dediğimiz sistem en son neyi düşünerek uykuya dalarsak gece boyunca içeride o çalışmaya devam ediyor.
O yüzden gece yaptığınız bunun gibi küçük teşekkür, şükür olabilir. Onurlandırma çalışmaları çok hızlı değiştirecektir. 21 gün değil, ben hayatınızın bir parçası olabilir bu.
Evet, keşke öyle olsa, evet.
Günlük 3 dakikamızı almaz. Bu önemli bir etki oluşuyor. Hem maddi hem manevi bolluk açısından.
Evet, işte o özellikle gece neyle yattığınız çok önemli dedik ya, yani hangi enerjiyle, hangi modda yattığınız. Mesela çok olumsuz filmlere açıp da yatılıyor. Bir bölümü izlerken uyuyakalıyorsunuz. Mesela bunun da aslında çok olumsuz etkileri var.
Nilüfer Hanım, o kadar güzel bir şey söylediniz ki şu anda. Geçtiğim bir danışanımda aynı şeyi yaşadık. Hele genç jenerasyonda bu var. Hatta yakın bir gelecekte kendi yeğenimde de aynısı varmış. Teyze ben uyuyamıyorum. İşte sürekli ya bir şeyler izleyerek ya da bir şeyler hani dediğiniz gibi film ama içerikleri biraz geren filmler ya da videolar olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hele bir tane bir danışanım, kendisi mimar, sürekli dekorasyon şeyleri izliyor. Öylelikle uyuyormuş.
Hı hı.
Gece boyunca burası harekette ve çok yorgunum, bir türlü dinlenemiyorum diye geldi.
Tabii.
O yüzden lütfen bu önemli bir mesaj, çok önemli.
Hı hı.
Gece yatarken lütfen minimum bir saat öncesinde rahat, sakin, dinlendiren şeylerle uykuya dalmak çok önemli.
Hı hı. Gene kalktığımızda da o enerji devam ederken değil mi? Olumsuz bir şeye odaklanmadan. Çünkü bazen ben Instagram'a dalıyorum sabah ilk uyandığımda. Bakıyorum böyle oradan oraya atlamışım. Olumsuz bir şeyin içindeyim. Hemen böyle kendime diyorum Nilüfer biraz neşeli bir şeyler seyret, güne öyle başla.
Kesinlikle gece uyurken ve sabah kalktığımızda ve ben herkesin minimum 5 dakikasının olacağını düşünüyorum.
Hı hı hı.
Küçücük şeyler ama çok hızlı değişim yapıyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel konularda. Haftaya biraz şöyle teaser gibi birkaç bize kopya verir misiniz? Ne konuşacağız?
Haftaya mesela biraz şimdi ilk 3 haftamız şeydi, dünyevi şeyler konuştuk.
Hı hı.
Beden, fizik şeyler. Şimdi birazcık mana yönüne doğru ilerleyeceğiz. Biraz şu nefs mertebelerine bakalım.
Oo, bayıldığım konular.
Neredeyiz, neler yapıyoruz. Sonra hücre hafızasına bakacağız. Sonra biraz affetmek konusu üzerinde konuşacağız.
Hı hı.
Estetik konusunu da İhsan Hocam için burada birazcık açacağız.
Beraber konuşacağız.
Harika. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Şimdilik sizi uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Yeniden.